Tesadüf eseri oldu, bana denk geldi. Ben pazarda alışveriş yapıyordum. Yani normal domates, biber, salatalık satan bir arkadaş vardı. O arada telefon geldi bana. Bir araba sordular telefonda. O da kulak misafiri olmuş. Telefonu kapattıktan sonra ben de böyle böyle bir araba var. Ne yapılır bu araba diye sordu. Yani kaç para eder, ne yapılır? Ben de bildiğim için arabayı, yani orijinal arabayı merak ettiğim için o anda fiyat söylemedim. Bir göreyim arabanı dedim.
İki parça boya verdim, dört parça boya şimdi. Fena mı?
Yani abisi ölmüş. Onun anısına çocuğu da varmış küçük yaşta. Onun anısına bakmışlar. Çocuğu 18 yaşına gelinceye kadar da satmayacağız dedi. Yani 2 sene 18 yaşını doldurmasını bekledim ben. 18 yaşını doldurunca işlemleri yaptık. Satın aldım onlardan. Ama koruyan, bakan arabaya onlar. Ben de 2 senedir bakıyorum, koruyorum. Arabada çalışmayan hiçbir aksam yok. Her şeyle sıfır gibi duruyor. Her bakımdan orijinalliğini koruyor yani araç. Bakımları da zamanında yapılmış. Bir 1900 kilometresi var ama o da yani o şekilde korunurdu ancak. Yani hiç kilometre yapmasa bu araba çürürdü. Veya bakımları zamanında yapılmasa. Muayeneye gitmiş gelmiş. O yüzden bir kilometre yapmış. O şekilde fiyatını falan belirledik. Satın aldım, devrini aldım. Araç 2 senedir benim üzerimde. Bir fiyat belirlemek zorundaydım. 50 bin lira diye bir fiyat koydum. Talep çok fazla. Satılırsa satılır yani bedelini veren alır tabii ki de. Ben de ille satacağım diye bir şey yok yani. Bu arabaya bakacağım sonuna kadar. Yani bir 3-5 yıl daha böyle korusam benim için.
Peki 50 bin lira satış rakamı çıkan olmadı herhangi herhalde.
Rakam verenler oldu. Verenler oldu. Tam 50 bin lira değil de yakın rakamları verdiler.
Ziyaret merak ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.